Yani özetle iki cümle bir şey söylemek isteriz tabii ki. Biz de ilk defa sizinle beraber Beyaz Perde'de izleme şansına sahip olduk bugün. O yüzden iyi ki bir araya geldik. Biz çok hoş bir film yaptığımızı düşünüyoruz. Çok severek, eğlenerek yaptık. Umarım bizlerle aynı düşünceleri sizler de paylaşıyorsunuzdur. Tekrar ayağınıza sağlık, iyi ki geldiniz diyoruz.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk Kaç Beden Giyer, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alabora dizilerinden sonra Barış Arduç ile oynadığı Kiralık Aşk'ta oyuncunun meslek hayatında adeta bir dönemç oldu. Sangu romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Blu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar'da Kerem Bürsin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı.